Uzun zamandır beklediğim kargom geldi. Bulgaristan'dan aldım, biliyorsunuz Bella Box'a üyeydim ama artık değilim çünkü çok fazla makyaj malzemem oldu ve artık gereksiz bence. Paketten çok güzel bir şey çıkacak. Biraz ağır bu arada. Aşk kokuşu kokusu değil mi? Bir tane maske var burada. İçinden şöyle bir maske çıktı. Reload maske yazıyor ama hani nasıl bir etkisi var bilmiyorum. Şu çıktı. Cilt eşitleyici. Cildin tonunu eşitliyormuş vesaire. Çok güzel, bayıldım. Şu çıktı. Her gece sürülen saç serumuymuş ve hani benim saçlarımı ne kadar uğraştığımı biliyorsunuzdur. Saçlarım biraz uzamış mı? Lütfen uzadığını söyleyin. Çünkü gerçekten kafayı yedim. Şu an dipleri bayağı geldi bence. Yine kestireceğim. Sonra yine boyatacağım tabii ki. Çünkü ben iflah olmaz bir insanım. Üç tane kaldı son. Bu neymiş acaba? Kontür. Oo, bu arada kontüre ihtiyacım var. Bakalım. Çok iyi bu arada. Bunu en sona bırakmak istiyorum. Bu çünkü çok güzel bir şey. Kızlar, ben bunu neden bu kadar çok istiyorum biliyor musun? Bunlar çünkü şöyle Fenty'nin ürünlerini göndermişler. İlk olarak şu küçüğü açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. yedi yüz liraya bu kadar ürünü koymaları çok çok mükemmel bir olay bu arada. Hani normalde bunları yedi yüz liraya asla alamazsın. Bir tanesini alamazsın mesela. Şöyle bir ruj. Bayağı iyi bence. En çok merak ettiğim şey buydu. Kızlar. Kutuymuş arkadaşlar. Rujun kutusuymuş. Verdiğim şuradaki ruju bunun içine şöyle bir şekilde koyduk. Bakın ellerim falan ruj oldu. Böyle bir şekilde koyduk. Böyle çıkarıyoruz. Sonra rujumuzu. Bunun fiyatı bu arada otuz leva. Yani bu altı yüz T L bu arada arkadaşlar. Şu. Bakın ne diyeceğim size. Bu kutu otuz levaymış. Şeyin içindeki ruj ise elli levaymış. seksen leva oluyor bu ikisi. bin altı yüz T L şu elimdeki Fenty. Bu da kırk iki leva sekiz yüz T L. Maske on iki levaymış. Bu da iki yüz leva, iki yüz elli leva falan ediyor. on beş leva toplamda üç yüz T L falan ediyor. on beş levaymış. Bu da üç yüz T L ediyor bu arada arkadaşlar. Teşekkür ederim. İlk kez Fenty rujum oldu. Çok mutluyum.